Keşan Beğendik beldesinden herkese hayırlı, bereketli günler dilerim. Bugün Keşan'dık Beğendik beldesinde bitirip teslimini yapacağımız proje 2+1 ferah şirin bir proje. Selamünaleyküm agacım.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Evimizin sahibi patronumuz aynı zamanda Keşan Beğendik beldesinde zirve konutları, bir de TOKİ konutları tarafının muhtarı. Muhtarım, bu işi bize temelinden anahtar teslimi verdin. Yani verdiğimiz sözleri tuttuk mu?
Evet.
Yaptığımız işten, işçilikten memnun musun?
Memnunum.
Yani bizi bu işi yapacak insanlara önerir misin?
Tabii ki.
Yani biz bu işte iyi miyiz sence senin gözünden?
Evet, en iyisi şu anda Selçuk Çekiç'tir.
<laughs> Allah razı olsun, sağ olasın. Allah iyi, sağlıklı, güzel günlerde oturmayı nasip etsin inşallah.
İnşallah.
Bize hakkını helal et.
Helal olsun.
Bizden yana da kat ve kat helal olsun.
Helal olsun.
Yani burası Keşan Beğendik beldesi. Muhtarımız yeni evinde Allah iyi, sağlıklı, güzel günlerde oturmayı nasip etsin inşallah.
İnşallah.
Muhtarımızın evi malikane gibi oldu. İşin ötesi yengemiz de çok beğenmiş. Allah razı olsun. Muhtarım teşekkür ederim. Hayırlı günler. Tekrar hakkını helal et.
Sağ ol, helal olsun.
Görüşmek üzere inşallah abicim.
İnşallah.